Son videom Instagram'da. Bundan sonra Instagram'da yayın açmayacağım. Tekrar söylüyorum. Bu son videom. Instagram'da bir daha yayın açmayacağım. Açmak istemiyorum. Yayın yapmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmemek üzere. Bundan sonra asla Instagram'da yayın açmayacağım. Hadi bakalım. Bu videoda Instagram'da kalacak. YouTube kanalıma atmayacağım. Bu saat bu yani bugünden itibaren Instagram'da yayın açmayacağım.